Herkese merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine bir videoyla karşınızdayım. Bu ara videolar biraz seyrekleşti. Videomuza başlamadan önce şunu belirteyim. Lütfen kanala abone olalım. Kanalda 600'e yakın videom var. Canlı yayın soru cevap videolarıyla birlikte 600'e yakın video var. Bilgilendirme videoları var. Kanalın oynatma listelerinden bunları bulabilirsiniz. Lütfen o bilgilendirme videolarını izleyiniz. Sorular geliyor. Aslında o videoların içinde sizin sorularınızın cevapları var. Onları lütfen izleyiniz. Gayet güzel bilgilendirme videoları. Sizler için en azından bilgi edinmek istiyorsanız sizler için faydalı videolar olduğunu düşünüyorum. Her neyse. Evde saç boyamak zor mudur? Bence zordur. Evde çünkü başarmak, hele ki tek başınıza boyamak çok zordur. Evde saç boyayanların yaptığı en büyük hata, yani birçok şeye dikkat etmiyoruz zaten. Evde boyamak, hani profesyonelce boyamadığımız için ve renk sapmaları yaşıyoruz. Sonra diyoruz ki ya niye olmuyor renk? Çünkü profesyonelce yapamıyoruz bu işi, o yüzden olmuyor. Yani evde sadece boyadan şey beklemeyin, medet ummayın, sadece boyadan performans beklemeyin. Yani saçınıza boyayı sürüp de o istediğiniz sonucu alacağınızı zannetmeyin. Öyle bir dünya yok. O yüzden boya ne kadar kaliteli olursa olsun hiç fark etmez. Burada göze alınması gereken bazı şeyler var. Yani dikkat edilmesi gereken bazı unsurlar var. Bunlara dikkat etmezsek o yüzden istediğimiz sonucu alamayız. Ha, dikkat etsek bile ne kadar dikkat edebiliriz evde saç boyarken? Birincisi nedir? Saçın yapısı, saç boyarken yapısı, dikkate alınması gereken en önemli şeylerden bir tanesi saçın yapısıdır. Yani kullandığınız boyanın kalitesidir. Saçın yapısına göre kullanılması gereken oksidandır. Mesela biz market boyası alıyoruz değil mi? Paletteyi aldık. Palettenin 9.0'ı. İçinden ne çıkıyor? 30 volüm oksidan. Bakın 30 volüm, yani %9'luk amonyak peroksit içeriyor içerisinde. Hidrojen peroksit. Yani şimdi bunu aldık ve saçımıza sürdük. Saçımız ince telli, zayıf bir saç ve istediğimiz sonuçtan daha açık çıktı. Çok daha açık çıktı mesela. 30 volümle 9.0'la boyadık istediğimiz sonuçtan, çünkü kolay renk aldığı için, kolay da açıldığı için istediğimiz sonuçtan daha açık çıkıyor mesela. Dikkat etmiyoruz buna. Çünkü kullandığımız oksidan volümü 30. Belki sizi ince telli zayıf bir saça 10 volümde yetecek ki ben onu yaptım. Mesela 9.0, 9.1, 9.22, 10 volümle hem beyaz kapattım hem de saçı doreleştirmeden, çok fazla kızartmadan çok güzel bir dip boyası yakaladım mesela. Bunu yapıyoruz. Yani dikkat etmemiz gereken unsurlara dikkat edemediğimiz için, profesyonel de olmadığımız için hep bir şikayet halindeyiz. Ya yaptık ama boyadık ama olmadı. Sadece boyadan performans bekliyoruz. Ama dikkat etmemiz gereken şeyleri hep göz ardı ediyoruz.
Yani az önce de saydığım gibi saçın yapısı, kullandığınız boyanın kalitesi, kullandığınız oksidanın volümü, bulunduğunuz ortamın ısısı, soğukluğu ya da sıcaklığı. Bakın bunlar çok önemli konulardır. Atladığımız birçok konu var. Ondan sonra nedir? Bekleme süresi. Mesela ne kadar evde saç boyuyoruz, işe bir dalıyoruz. 2 saat saçımızda boya kalıyor. 3 saat bırakanlar var. İşte renk sapması yaşıyoruz. Sonra diyoruz ki şikayetçi oluyoruz. Sonra diyoruz ki ya bu kadar niye böyle oldu? İşte bunlara dikkat etmediğimiz için böyle oluyor. Yani ortam ısısı bile sizin saçınızdaki rengin farklılaşmasına neden olur. Evde dip boyası yapıyoruz. Değil mi? Öyle değil mi hanımlar? Evde dip boyası yapıyoruz. Saçımız işte şöyle iki parmak gelmiş. Şu uç kısımları zaten boyalı. Yani iki parmağın haricindeki kısımlar zaten boyalı. Nasıl boyuyoruz evde? Alıyoruz, çat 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 sürüyoruz. 2 santim kısma sürmemiz gerekirken ne yapıyoruz? Taşırıyoruz. Ne oluyor? Dipler kumralsa eğer, kumral boyuyorsak dipler istediğimiz sonuca yakın çıkıyor. Öyle değil mi? Ama buralar kararmaya başlıyor. Sonra diyoruz ki ya niye böyle oldu? Çünkü boyayı üst üste sürdüğünüz zaman renk sapması, kararma yaşarsınız. Boya kararır. Ve o boyayı siz kafanızda 1 saat, 2 saat beklettiğiniz oluyor. Bunun kararması, bunun koyu çıkması çok normaldir. Yani dikkat edilmesi gereken unsurlara evde profesyonel olmadığımız için dikkat edemiyoruz. Sürerken dediğim gibi taşıra taşıra sürdüğümüz için dipler biraz daha açık, uçlar daha koyu çıkıyor. Hele ki şu kısımlar, şu çerçeve kısmı arkaya nazaran daha da koyulaşıyor. Orta kumral yani 7-0'la saç boyuyoruz. Saç koyu kestaneye dönüşüyor. Niye? Boy üst üste boyuyor boyuyor saç koyulaşıyor. Yani gerçekten saç boyamak bu kadar kolay değil. Ama şu da var tabii ki, anlıyoruz artık. Günümüzde koşullar çok ağırlaştı. Ekonomik koşullar çok ağır. İnsanlar hem kendini iyi hissetmek istiyor, bakımlı olmak istiyor. Hem de para harcamaya korkmaya başladı. Yani parası olmayan zaten harcayamıyor, o ayrı mesele de. Artık ekonomik güç yetmiyor buna. Ne yapacak? Evde boyamaya çalışıyor. Evde boyarken bakın az önce saydığım unsurları göz ardı ederseniz, saçı boyarken taşıra taşıra sürerseniz istediğiniz sonucu elde edemezsiniz. Bir de biz şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Ben yani diyoruz ki ben koyu kestane saçımı 9-11 ile boyayayım ve istediğim açıklıkta, istediğim küllülükte bir renk yakalayayım istiyoruz. Böyle bir şey yapmanız mümkün değil hanımlar. Yani koyu kestane, orta kestane, açık kestane saçı 9-11 ile 9-1 ile boyayarak istediğiniz küllülükte, istediğiniz açıklıkta renk yakalamanız mümkün değil. İşte burada hani saçın yapısı dedik ya, işte bu saçın yapısıdır. Rengidir, koyuluğudur, sertliğidir. Buna dikkat etmeden boyama yaptığımız zaman istediğimiz sonucu yakalayamıyoruz.
Markette yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi kutunun üzerindeki rengi görüyoruz. Diyoruz ki bu renk şahane. Ne yapalım? Alalım, boyayalım. Ama evde boyadığımız zaman saçın yapısına göre renk çıkıyor ve istediğimiz sonucu elde edemiyoruz. Bana gelen sorulardan, en çok sorulardan bir tanesi şu. Biz bu renkleri doğal saçta nasıl yakalayacağız? Hani açık renkler, ben genelde açarak boyuyorum ya saçları. Kanalımdaki birçok renk denemesinde özellikle yansıma renklerini görebilmeniz için saçı açmaktan başka çareniz yok. Yani koyu kestane saça işte nedir? 921, Igora'nın 921'i. 921 nedir? Küllü bej. Yani siz doğal bir saça bu 921'i uyguladığınız zaman siz küllü bej yansımasını görmeniz mümkün değil ki. Koyu kestane, orta kestane saçta göremezsiniz. Nerede görebilirsiniz bu yansımayı? Açılmış saçta görebilirsiniz. O yüzden bu tarz şeylerle kendinizi yormaya çalışmayın. Yani ben 921'i süreceğim, katalogdaki rengin aynısı çıkacak. Öyle bir şey yok. Yakını da çıkmaz. Yani bırakın aynısını, yakın rengi bile tutmaz. O yüzden hani kendimizi bu şekilde zorlamanın bir mantığı yok. Yani saçın çok doreleşmesini istemiyorsanız, koyu kestane bir saçı boyuyorsanız küllü renklere biraz daha koyu küllülerle boyayacaksınız. Çıkan o koyuluk derecesine de razı olmak zorundasınız. Çünkü elimizde sihirli bir değnek yok. Koyu kestane saçı küllü renkle 9.1 ile 9.11 ile hatta 8.1 ile 8.11 ile boyayarak istediğimiz sonucu elde etmemiz mümkün değil. Henüz öyle bir boya icat edilmedi. Henüz öyle bir boya üretilmedi maalesef. O yüzden bu konuda kendimize yormamamız gerekiyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ama dediğim gibi ince telli, kolay renk alan, beyazı kolay kapanan bir boyada, bir saçta, hani o saçlarda daha koyu renkli saçlara nazaran istediğimiz sonuçları, yakın sonuçları elde etmemiz mümkün oluyor. Ama 9.21'i yine 9.21 olarak yakalamamız, aynı softluğu, aynı yumuşaklığı yakalamamız o saçlarda da mümkün değildir. Yani daha açık renklerde, yansıma renklerde saçı açmadan boyadığımız zaman istediğimiz sonucu yakalamamız mümkün değil. Ama evde saç açmaya kesinlikle karşıyım. Yapamıyorsunuz, olmuyor. Çok örneği var benim elimde. Çok fazla. Yani son 2 senedir özellikle bu konu üzerinde çok fazla örnekle karşılaştığım için, evde saç açıp boyamaya çalışan insanlarla karşılaştığım için evde olmuyor. Çok nadir. Bakın 100 kişide belki 1-2 kişisi başarılı olabiliyor. O da saçın uysallığından kaynaklı işte. Yani saç sağlıklı, uysal, çok bir problem yaşamıyorlar. Ama dediğim gibi 100 kişiden 98'i maalesef başarısız oluyor. İstediğiniz sonucu yakalayamıyorsunuz.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani evde profesyonelce bir renk, yani boyanız ne kadar kaliteli olursa olsun, söylüyorum yine. Şunu söyleyenler olduğu için bunu dile getiriyorum. Ya ben iyi bir boya kullandım ama istediğim sonucu yakalayamadım. Olmaz. İyi bir kaliteli bir boya da olsa doğal saçı boyuyorsak istediğimiz sonucu yakalamak için mutlaka, yani açık renkler, özellikle yansıma renkleri istiyorsak istediğimiz sonucu yakalamak için mutlaka saçın açılması gerekiyor. Açılmadan bu işlemleri yapmak mümkün değil. Lütfen markete gittiğiniz zaman kutunun üzerindeki renklere asla ve asla aldanmayın. Asla aldanmayın. Bu koyu renkli olabilirdi. Mesela koyu renklerin de çünkü yansımalar oluyor biliyorsunuz. İşte bakır kahve, kızıl kahve ya da daha böyle güzel Türk kahvesi tonları bir alıyoruz. Yani o kadar güzel, yumuşak, soft bir orta kahve ki saç kutunun üzerindeki saça bir sürüyoruz. Hiç alakasız bir renk çıkıyor. İşte bu bizi çok büyük yanılgıya sürüklüyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani o yansımaları tutturabilmek için saçı açmaktan başka çaremiz yok. O yüzden bunlara dikkat edelim. Lütfen ricam, bunları göz önüne alarak boyama yapalım. Tekrarlayalım. Neydi? Saçın yapısı çok önemliydi. Yani saç boyarken dikkat etmemiz gereken unsurlar. Saçın yapısı, kalınlığı, yumuşaklığı, sertliği, kıvırcıklığı, düzlüğü, her şeyi çok önemlidir. Ondan sonra <clears throat> kullandığımız boyanın kalitesi, kullandığımız oksidanın volümü, bunların hepsi renkte sapma yapabilir. Rengi istediğimiz sonucu yakalamakta etkendir. Bulunduğumuz ortamın ısısı, sıcaklığı ya da soğukluğu, boyayı sürüş tarzımız, saçın boyayı sürdükten sonra bekleme süresi, bunların hepsi ve hepsi çok büyük etken. Bunlara dikkat etmediğimiz için, edemediğimiz için büyük hüsranlar yaşıyoruz. Ama dediğim gibi kanalımdaki videoları izlerseniz sizler daha sağlıklı sonuçlara ulaşacağınıza eminim. Lütfen bu videoları izlemeye devam edin. Bu tarz videolarda yani özellikle son zamanlarda dediğim gibi ekonomik daralmadan dolayı insanlara bu şekilde yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Hatta ürün önerileri, işte bakım önerileri, boya önerileri gelmeye devam edecek. Sizler de izlemeye devam ederseniz çok çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.